Bugünkü konumuz 31 Mart seçimlerinden sonra uygulanacak olan o acı reçeteden büyük bir darbe yemesi beklenen tarım sektörü. Yani köylülerimiz, yani çiftçilerimiz, yani tarımla uğraşanlar, hayvancılıkla uğraşanlar. Tabii ben size önce iyi bir haberi vereyim. Türkiye Eylül ayından itibaren hububat, baklagil ve yağlı tohumlar başta olmak üzere planlı üretim dönemine geçiyor. Bu doğru bir şey. Tarımsal planlamanın her sene 3 yıl sonrası için yapılacağını belirtti Tarım Bakanı. Böylece çiftçi önüne görecek ve ne ekeceğini 3 yıl önceden bilecek dedi. Tarım Bakanı'nı da tebrik ediyorum. İlk defa bir Tarım Bakanı'nı da tebrik ettim. Çok güzel bir gelişme bu. Zararın neresinden dönülse kar çünkü. 22 yıl boyunca tarımı yönetenlerin nerede hata yaptık diye düşünmesi ne de olsa iyi bir gelişme. Yani bunu da söylemek lazım. Peki 3 yıl boyunca gerçek anlamda çiftçi önünü görebilecek mi? Şimdi ona bakalım. İnsanların sabahtan ucuz et kuyruğuna girdiği, halk ekmeklerin önünde kuyrukların eksik olmadığı Türkiye yüzyılı dedikleri yokluklar yüzyılında bu dönemde maalesef mümkün değil. Dünya 5'ten büyük derken dünya gıda enflasyonunda ilk 5'e giren ve zirveye oynayan bir ülke olduk biz. Bunun en önemli nedeni tarıma, çiftçiye önem verilmeyişti. Çiftçimiz gerçekten küstürüldü. Tarlaları boş bıraktı insanlar. Çiftçi geçirdiği bu zor günleri bir türlü atlatamadı. Tarlası hacizde, traktör hacizde, geçen seneden kalan gübre, efendim ilaç, tohum borcu kapıda duruyor. Hepsi onlar daha henüz duruyor, durmaya devam ediyor. Çiftçi bırakın 3 seneyi, 3 gününü bile göremez. Seçimden sonra ekonomide esas acı reçete başlayacak. Doların 40 lirayı, mazotun 60 lirayı bulması bekleniyor. Bu durumda ilaç, gübre, tohum fiyatları ne olacak? Siz düşünün bu döviz fiyatlarıyla beraber. Çiftçi önümüzdeki 3 yıl boyunca önünü görecek diyorsunuz ya. 3 yıl boyunca siz gümrük vergilerini sıfırlayıp birilerini zengin etmek için tarım ithalatı yapmayıp Türk çiftçisinin belini bükmeyeceğin sözünü verebiliyor musunuz peki? 3 yıl boyunca çiftçiyi enflasyona ezdirmeyeceğinizin sözünü verebiliyor musunuz? 3 yıl boyunca çiftçiye alım garantisi verebiliyor musunuz? İklim değişikliği nedeniyle ürün kaybı sürekli artıyor. Dekar başı alınan ürün her sene aşağıya doğru çıkıyor. Tarım Bakanlığı'nın 3 yıl içerisinde kuraklıkla mücadeleyle ilgili herhangi bir planı var mı? Daha da kötüsünü söyleyeyim size. 3 yıl sonra çiftçilerimizin yüzde kaçının hayatta kalabileceğini biliyor musunuz? Çünkü malum tarımda yaşlı nüfus çok artıyor. 57 ortalaması. Hiçbir önlem de alınmıyor. Tarlada kaçak Afgan çalıştırılması dışında herhangi bir öneriniz var mı sizin? O da yok. Çiftçilerin kazancı düşüyor. Gıda maddelerindeki artıştan çiftçilerimiz yararlanamıyor. Kim yararlanıyor? O bakanlık koridorlarında gezen gübre kartelleri var ya, o süpermarket zincirleri ve komisyoncular faydalanıyor sadece. Türkiye'nin ekonomisiyle ilgilenen sanayiciler, Ciddi ekonomistler sürekli uyarıyorlar. Masraflarınıza dikkat edin diyorlar. Çok elzem olmayan harcamalarınızı erteleyin diyorlar. Ben de buradan çiftçilerimizi uyarmak istiyorum. Çünkü Türkiye'de herkesi uyarıyorlar ama çiftçilerimizi kimse uyarmıyor, ihtiyaç duymuyorlar. Hatta en büyük sıkıntıyı çiftçilerimiz çekmesine rağmen 2028 yılında bu sıkıntı daha da büyük artacak. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Neden 2028 yılı diyorum biliyor musunuz? 2028 yılı itibariyle fiyat istikrarını sağlamış olacağız dedi Sayın Mehmet Şimşek. Ama kimse çıkıp demiyor ki Türkiye'yi doyuran çiftçimiz 2028 yılına kadar ne yapacak? Çünkü çiftçi aç kalırsa Türkiye aç kalır ya. Çiftçi geçinemezse Türkiye geçinemez. Tarımsal girdiler, tohum, fidan, hayvan yemi ve üretici enflasyonu çok ciddi bir şekilde yükseliyor. Şu an seçim ekonomisi var. Bakmayın enflasyonla mücadele ediliyormuş gibi bir görüntü var ama 1 Nisan'dan itibaren enflasyonla gerçek mücadele başlayacak. İşte acı reçete o zaman gündeme gelecek. Bu acı reçeteyi zamlar ve yokluk takip edecek. Fukaralık daha da artacak. Yoksulluk daha çok artacak. Çiftçilerimizi seçimden sonra çok önemli sorunlar bekliyor. Şimdiden önlem alın. Sanayicilerin, o ciddi ekonomistlerin dediği gibi masraflarınıza dikkat edin. Harcamalarınızı azaltın. Borca girmeyin. Acı reçetelerin en fazla iz bırakacağı kesim olduğunuzu da hiçbir zaman unutmayın. Bunu çiftçilerimize söylüyorum. Onları uyarmak istiyorum. Ayrıca 2024 yılında bazı ürünlerde hem dünyada hem de ülkemizde üretim artışı olabilir. Plansız üretimden kaynaklı. Örneğin buğday gibi. O zaman ürününüzün para etmeyebileceğini aklınızdan çıkartmayın. Tarlada bırakmak zorunda da kalabilirsiniz. O yüzden şimdiden kapınıza gelen özellikle iktidar partisi adaylarına sorun. Deyin ki Büyükşehir yasasını çıkardınız. Bizim oylarımızla şehirlerde sefa sürüyorsunuz. Mahalleye çevirdiğiniz köyümüzde cefayı biz çekiyoruz. Köyümüzü kırsal mahalleye çevirecek misiniz? Elektriği, suyu eskisi gibi ucuza verecek misiniz? Dünyada enflasyon, gıda enflasyonu, petrol fiyatları düşerken bizde neden düşmüyor? Onu sorun. Neden mazot, tohum, gübre bu kadar pahalı? Mazot desteği ve gübre desteği verecek misiniz diye sorun. Fiyat alım garantisi verecek misiniz diye sorun onları. Ben size bu soruların cevabını bir hikayeyle anlatmak istiyorum. Adamın iki tane oğlu varmış. İki oğlunu ziyaret etmiş. Birinci oğlu babasına, baba bu sene buğday ektim. Yağmur olmazsa anam ağlar vallahi. Baba sonra ikinci oğlunu ziyaret etmiş. İkinci oğlu da babasına, baba kerpiç döktüm. Yağmur yağarsa anam ağlar demiş. Adam akşam evine dönmüş. Karısı sormuş. Çocuklar nasıl demiş. Bey, hanım demiş, her şey yağmura bağlı. Ancak yağsa da yağmasa da ağlayan sen olacaksın. Orası kesin. Seçimde kazanan kim olursa olsun çiftçilerimizi bekleyen durumda maalesef bu. Ve bu durumu ancak 31 Mart seçimlerinde iktidara önemli bir mesaj vererek engelleyebilirsiniz. Çünkü halinize ya tamam ya da devam edeceksiniz. Tercih sizin.